Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kaşar peyniri yapacağız. bir litre yağlı sütümüz var, normal yağlı. iki yüz gram kaşar peynirimiz var. bir çay kaşığı tuzumuz var. yedi yemek kaşığı buğday nişastamız var. Yarım yemek kaşığı da tereyağımız var. bir litre soğuk sütümüzü boşaltıyoruz tenceremize. Tuzumuzu atıyoruz. Buğday nişastamızı döküyoruz. Soğukken karıştırıyoruz arkadaşlar. Tortu kalmaması için bayağı bir karıştırıyoruz. Ondan sonra ocağa alacağız. Ocağın altını yaktık arkadaşlar. Karıştırıyoruz sütümüzü. Sürekli karıştıracağız böyle. Dibine tutmaması için. Kaynayana kadar karıştıracağız. Ben normal yağlı sütten yaptım arkadaşlar. Kaşar peynirimi de normal yağlı. İsteyen arkadaşlarımız yağsız sütten de yapabilirler. Ben tostlarda kullanacağım genelde, pizzalarda kullanacağım bu yaptığım peyniri. Normal kahvaltılarda da yerim. Onun için normal yağlı olmasını tercih ettim.
Bayağı bir karıştırıyoruz. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Bayağı koyuldu. Yağımızı döküyoruz. üç dört dakika kadar böyle karıştırarak kaynatacağız arkadaşlar. Kaşar peyniri tamamen eriyecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam oluştu. Şimdi ocağın altını kapatıp kalıba dökeceğiz peynirimizi. Kalıbımıza döktük. Üzerini düzeltiyoruz. Soğuduktan sonra buzdolabında beş altı saat dinlendireceğiz. Daha sonra keseceğiz peynirimizi, dilimleyeceğiz. Arkadaşlar peynirimizi kalıptan çıkarttık. Bu şekilde ben süt kalıbını, süt kutusunu kullandım kalıp olarak. Şimdi keseceğiz.
Peynirimizi dilimledik. Tabağa koyduk. Sunuma hazır arkadaşlar. Videolarımın tamamını izlerseniz sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa, beğeni yaparlarsa sevinirim. Hoşça kalın.